Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu zaman ölçü birimleri arasındaki ilişki. Hazırsak hemen başlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, önceki yıllarda öğrendiğimiz bilgilerimizi bir tekrar edelim. Bir yıl kaç mevsimdi? Harikasınız, 4 mevsim. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak, Şubat. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan, Mayıs ve yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Yani bir yıl 12 aydır.
Ayrıca çocuklar, bir yılda 52 hafta vardır. Aynı zamanda bir yıl 365 gün 6 saattir.
Bir ayda 4 hafta vardır.
Sevgili çocuklar, bildiğiniz gibi Şubat ayımız 28 gündür. Ama 4 yılda bir 29 gün olur. Onun dışında bazı aylarımız 31 gün, bazı aylarımız ise 30 gündür. Ama biz zaman ölçüsü konusunda bir ayı 30 gün kabul ederiz.
Ve bir hafta 7 gündür.
1 dakika 60 saniye eşittir çocuklar. Şimdi dakikayı saniyeye nasıl dönüştüreceğiz ona bir bakalım. İlk örneğimiz 2 dakika kaç saniyedir? Ona bir bakacağız çocuklar. Zaten buradaki bilgimiz ne diyordu çocuklar bize? 1 dakikanın 60 saniye olduğunu söylüyordu. 2 dakikanın kaç saniye olduğunu bulabilmek için 2 ile 60'ı çarpacağız. 2 çarpı 0, 0. 2 çarpı 6, 12. Yani 2 dakikamız 120 saniyedir çocuklar. Aynı şekilde 4 dakikanın kaç saniye olduğunu hesaplayalım. 4 çarpı 60 eşittir. 4 çarpı 0, 0. 4 çarpı 6, 24. Yani 240 saniye eder. 8 dakikayı da hesaplayalım. Zaten öğrendik artık. 8 çarpı 60 eşittir. 8 çarpı 0, 0. 8 çarpı 6, 48. 480 saniye eşittir. Burada dakikayı saniyeye dönüştürdük çocuklar. Şimdi tam tersi bir işlem var. Saniyeyi dakika cinsinden yazacağız. Bu sefer ne yapacağız? 120'yi 60'a böleceğiz. Hemen kısa yoldan bölmek için sıfırlarımızı silelim. 12 bölü 6 kaç eder? 2 eder. Yani 120 saniyemiz 2 dakikaya eşittir. Burada da 530 saniyenin kaç dakika ve kaç saniyeden oluştuğunu sormuş bize. 530'u 60'a böleceğiz çocuklar.
5'in içerisinde 60 yok. 53'ün içerisinde 60 yine yok çocuklar. 530'un içerisinde 60 8 defa var. 8 çarpı 60 480 eder. 0'dan 0 çıkınca 0. 3'ten 8 çıkmaz. Komşudan alıyoruz. Burada 4 kaldı. Burası 13. 13'ten 8 çıkınca 5. 4'ten 4 çıkınca da 0. Burada bölüm dakikayı, kalan ise saniyeyi gösterir çocuklar. Hemen yazalım yerine. 8 dakika 50 saniyedir.
1 dakikanın 60 saniye olduğunu öğrendik. Aynı şekilde çocuklar 1 saat de 60 dakikaya eşittir. Şimdi burada işlemlerimiz var. Bu bilgiye göre işlemlerimizi yapacağız. 3 saat kaç dakikadır? 1 saat 60 dakika olduğuna göre 3 ile 60'ı çarpmalıyız. 6 kere 3 18. Sıfırı da sağına ekleyebiliriz. 180. Yani 3 saat 180 dakika. 7 saat kaç dakika? Hemen 7 ile neyi çarpıyoruz? 60'ı çarpıyoruz. Kısa yoldan çarpabiliriz. 7 kere 6 42. Buradaki sıfırı da işlemin sağına ekleyebiliriz. 420. Yani 7 saat 420 dakika. 9 saatin kaç dakika olduğuna bakalım. 9 çarpı 60. 9 kere 6 54. Buradaki sıfırı hemen bulduğumuz sonucun sağına ekliyoruz. Yani 9 saat 540 dakika. Burada da dakikayı saate çevireceğiz. Az önce büyük birimi küçük birime dönüştürmüştük. Çarpma işlemi kullanmıştık. Küçük birimi büyük birime dönüştürürken bölme işlemi kullanıyoruz çocuklar. Yani 120'yi kaça bölmeliyiz? Tabii ki 60'a. Sıfırları silelim. 12 bölü 6 eşittir 2. Yani 120 dakika 2 saattir. 340 dakika kaç saat kaç dakikadır? Bunun için 340'ı 60'a bölmeliyiz. 3'ün içinde 60 yok. 34'te 60 yok. 340'ta 60 5 kere var. 5 kere 60 300 eder. 0'dan 0 çıkarsa 0, 4'ten 0 çıktı 0, 3'ten 3 çıktı 0. Çocuklar az önce de zaten öğrenmiştik. Bölüm saati ifade eder. Kalan da dakikayı. Yani bölüm büyük birimi, kalan da küçük birimi ifade eder. 340 dakika 5 saat 40 dakikadır.
Evet çocuklar, burada da iki tane bilgimiz var. Bunları da söyleyelim hemen size. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Bir yılda 12 ay vardır. Zaten az önce de söylemiştik. Şimdi işlemlerimize geçelim. 3 yıl kaç aydır? Bize bunu soruyor. Yılı aya çevirmek için buradaki yılı belirten sayımız ile bir yılda olan ay sayısını çarpacağız. Yani 3 çarpı 12 çocuklar. Kaç eder? 3 çarpı 2 6, 3 çarpı 1 3. Yani 3 yıl 36 aydır. Aynı şekilde 5 yıl ve 2 yılı da bulalım. 5 yılı bulmak için 5 çarpı 12 kaç eder çocuklar? 60 dediğiniz duyar gibiyim ama yine de işlemi yapalım. 5 çarpı 2 10. Elde var 1. 5 çarpı 1 5. 1 de elde 6. Yani 5 yılımız 60 aydır. Burayı yapacak olursak 2 çarpı 12, 2 çarpı 2 4, 2 çarpı 1 2. Yani 2 yılımız da 24 aydır. Şimdi geldi verilen ayı yıla çevirmeye çocuklar. Verilen ay sayısını 12'ye böldüğümüz zaman ayı yıla çevirmiş oluruz. Yani 48 bölü 12 kaçtır çocuklar? 4'tür. Yani 48 ay 4 yıldır. 40 ay kaç yıl kaç aydır? Bir de onu hesaplayalım. 40 bölü 12. 40'ın içerisinde 12 3 defa var çocuklar. 3 çarpı 12 36 eder. Çıkardığımız zaman 0'dan 6 çıkmaz. 10'dan 6 çıkınca 4. 3'ten 3 çıkınca da 0 kalır. Neymiş çocuklar? Burası yılı, burası da ayı ifade ediyor. Yani 40 ayımız 3 yıl 4 aydır. Buraya da yazalım. 3 yıl 4 ay.
İşlemlerimize devam ediyoruz. 3 yıl kaç aydır? Ne yapmamız gerekiyor? 3 ile 12'yi çarpmamız gerekiyor. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Yani 3 yıl 36 aydır. 48 ay kaç yıldır? Az önce anlatırken çocuklar bir şey söylemiştik. Büyük birimi küçük birime dönüştürürken çarpma işlemi, küçük birimi büyük birime dönüştürürken bölme işlemi kullanmalıyız diye. O yüzden burada 48 ayı 1 yıl 12 ay olduğu için 12'ye bölmeliyiz. 48'i 12'ye bölersek 4 buluruz. Yani 48 ay 4 yıldır.
5 yıl kaç haftadır? 1 yıl 52 haftaydı çocuklar. O yüzden 52 ile 5'i çarpmalıyız. 2 kere 5 10, elde var 1. 5 kere 5 25, 1 de elde 26. Yani 5 yıl 260 hafta. 2 yıl 2 ay kaç haftadır? 1 yıl 52 hafta olduğuna göre 2 yıl bakalım kaç haftaymış? 2 kere 2 4, 5 kere 2 10. 104 oldu çocuklar. Peki bir ay kaç haftaydı? 4 hafta. 2 ayda o zaman 4 kere 2 8 hafta olur. Şimdi 104 ile 8'i toplamalıyız. 104 ile 8'i toplarsak 112 buluruz. Yani 2 yıl 2 ay 112 haftadır. 40 hafta kaç gündür? Bir hafta 7 gün olduğuna göre 40 ile 7'yi çarpmalıyız. Hemen burada çarpalım. 4 kere 7 28. 0'ı da buraya ekliyoruz. 280. 40 hafta 280 günmüş. Bir yılın 365 gün olduğunu öğrendik. Peki 4 yıl kaç gündür? 365 ile 4'ü çarpalım. 5 kere 4 20, elde var 2. 6 kere 4 24, 2 de elde 26. Elde yine 2 var. 4 kere 3 12, 2 de elde 14. Yani 4 yıl 1460 günmüş. 66 ay kaç yıl kaç aydır? Ne yapmalıyız? 66'yı 12'ye bölmeliyiz. Çünkü 1 yıl 12 aydı. 6'nın içinde 12 yok. 66'nın içinde 12 5 kere var. 5 kere 2 10, elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde 6. Çok konuşmaktan dilim dolaştı çocuklar. 6'dan 0 çıkarsak 6, 6'dan 6 çıkarsa 0. Burası yıl, burası da aydı. Yani bölüm büyük birim, kalan küçük birim. 66 ay 5 yıl 6 aydır. 208 hafta kaç yıldır? 1 yıl kaç haftaydı? 52. O halde 208'i 52'ye bölmeliyiz. 2'de 52 yok, 20'de 52 yok. 208'de 52 4 kere. 4 kere 2 8, 4 kere 5 20. 0 0 0. Yani 208 hafta 4 yılmış.
3 yıl 8 ayın kaç gün olduğunu bulalım. 1 yıl kaç gündü? 365. O halde 3 ile çarpmalıyız. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 6 18, 1 de elde 19. Yine elde 1 var. 3 kere 3 9, 1 de elde 10. 3 yıl 1095 günmüş. Peki 8 ay kaç gün? Biz bir ayı 30 gün olarak kabul ediyoruz zaman ölçülerinde. Öyle söylemiştik zaten. 30 ile 8'i çarpalım. 3 kere 8 24. 0'ı da buraya ekledik. Şimdi 1095 ile 240'ı toplamalıyız. 5, 9, 4 daha 13, elde var 1. 0, 2 daha 2, 1 de elde 3. 1 de aşağıya 1335 gündür. Son işlemimiz 721 gün kaç haftadır? Bir hafta 7 gün olduğu için 721'i 7'ye bölmeliyiz. 7'de 7 bir kere var. Hızlıca yapalım. Burası 0, 0'da 7 yok. 2'yi aşağı indirdik. Aşağı indirdiğimiz sayı buradan küçük olduğu için 0 koyuyoruz. Yani 2'de 7 0 kere var aslında. Sonra 1'i aşağı indirelim. 21'de 7 3 kere var. 3 kere 7 21. 0 oldu. Yani 721 gün 103 haftadır.
Şimdi sıra geldi zaman ölçme problemlerine. Problem çözerken ne yapıyorduk çocuklar? Problemi iyice anlayana kadar okuyorduk. Ali Bey saat 11.45'te başladı ev temizliğini, saat 17.40'da bitirmiştir. Ali Bey'in ne kadar sürede temizlik yaptığını bulunuz. Bize verilenler başladığı saat ve bitirdiği saat. Yani bitirdiği saatten başladığı saati çıkarırsak sonucu bulmuş oluruz çocuklar. Noktadan sonrası dakikayı, noktadan öncesi saati gösteriyordu çocuklar. Dakika kısımlarına bakacak olursak biri 40, biri 45. 40, 45'ten küçük olduğu için çıkarma işlemi yapamayacağız. O yüzden saat kısmından 1 saat alıp dakika kısmına ekleyeceğiz çocuklar. 1 saat 60 dakika olduğu için 40'a 60 ekleyeceğiz çocuklar. 40 ile 60'ı toplarsak kaç eder? 0, 0 daha 0. 4 ile 6'yı da toplarsak 10. 100 dakika eder. Şimdi 100'den 45'i çıkaralım çocuklar. Buraya yapalım. İşlemi burada yaparsak daha rahat bir şekilde yaparız. 0'dan 5 çıkmaz. Bir sonraki basamağa gittik. Orada da yok zaten. Yüzler basamağına geldik. Oradan aldığımız zaman çocuklar burası 9, burası da 10 haline dönüşüyor. Zaten bu işlemi uzun uzadıya anlatmama gerek yok. 10'dan 5 çıkınca 5, 9'dan 4 çıkınca da 5 kalır. Yani dakika kısmımız kaçmış çocuklar? 55'miş. Buradan 1 saat almıştık. Burası da 16 kalmıştı.
6'dan 1 çıkınca 5, 1'den de 1 çıkınca 0 kalır. Yani Ali Bey 5 saat 55 dakika temizlik yapmıştır. Bir sonraki problemimiz Mesut her gün 35 dakika koşuyor. Bir hafta sonunda kaç dakika koşmuş olur? Bir hafta kaç gündür çocuklar? Bir hafta eşittir 7 gündü değil mi? Şimdi her gün 35 dakika koşuyormuş. Yani 7 çarpı 35 eşittir. 7 çarpı 5 35. 35'in 5'ini yazdık çocuklar. Elde var 3. 7 kere 3 21. 3 de elde vardı 24. Yani Mesut 245 dakika koşmuştur. Dakika koşmuştur.
Son sayfamıza geldik çocuklar. Sema 24.10.1984 tarihinde doğmuştur. Bekir ise 15.05.2005 tarihinde dünyaya gelmiştir. Hoş gelmiş. Bekir doğduğunda Sema kaç yaşındadır? Bu soruda büyük yıldan küçük yılı çıkarmalıyız. Yani Bekir'in doğduğu yıldan Sema'nın doğduğu yılı. Çocuklar, böyle sorularda tarihleri sondan başa doğru yazıyoruz. Yani yıldan başlıyoruz. 2005, sonra ay, sonra gün. Burada da önce Sema'nın doğduğu yıl, sonra ay ve sonra da günü yazıyoruz. Ve çıkarma işlemi yapacağız. Aklımızda kalsın diye buraya da yazdım. Yıl, ay, gün. Bakalım bir günlere. 15'ten 24 çıkmaz. O yüzden buradan bir ay almalıyız. Ayımız kaçtı çocuklar? 5. 4 kalacak. Bir ay kaç gündü? Zaman problemlerinde 30 gündü. Yani 15'in üzerine 30 gelecek. 30 15 ile 30 15 ile toplarsak 45 olur. Buraya hemen 45 yazalım. Şimdi çıkarma işlemimizi yapabiliriz. 5'ten 4 çıkarsa 1 kalır. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Gün kısmını hallettik. Şimdi sıra geldi aya. 4'ten 10 çıkar mı? Hayır. O yüzden buradan bir yıl almalıyız. Yılımız kaç? 2005. Unutmadan hemen bunun üzerini çizelim. Burası 2004 olmalı. Buraya geleceği için. Bir yıl kaç aydı? Yıldan aya dönüştürürken buraya ay olarak alıyoruz. Bir yıl 12 aydı. O yüzden 4'ün üzerine 12 gelirse 16 olur.
Şimdi 16'dan 10'u çıkarabiliriz. 6'dan 0 çıkarsa 6, 1'den 1 çıkarsa 0. Ay kısmını da hallettik. Şimdi sıra geldi yıla. 4'ten 4 çıkarsa 0, 0'dan 8 çıkmaz. Burada 0 var. Buraya geliyoruz. 1 oldu. Burası 10, 1 vereceği için 9 kalacak. Burası da 10 oluyor çocuklar. Hızlıca geçiyorum. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. 9'dan 9 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. İşlemimiz bitti. Yani Bekir doğduğunda Sema 20 yıl 6 ay 21 günlükmüş. Ve son sorumuz çocuklar. Bir çekirge her zıplayışında 3 metre ileri gidiyor. Bayağı da zıplıyormuş. Her zıplayışı 4 saniye sürdüğüne göre 2 dakika sonunda kaç metre ilerlemiş olur? Çocuklar önce 2 dakikanın içinde kaç 4 saniye var onu bulmalıyız. O yüzden 2 dakikayı saniyeye çevirmeliyiz. 1 dakika 60 saniye olduğuna göre 2 dakika da 120 saniyedir. Hemen şuraya yazalım. Ve 120'yi de 4'e bölmeliyiz. 12'de 4 3 kere, 3 kere 4 12, 0 4'ten küçük olduğu için buraya ekliyoruz. İşlemimizin bir kısmı görünmemiş, kağıdımızı yukarı doğru çektik. Bulduğumuz sonuçla da 3'ü çarpmalıyız. Yani 30 ile 3'ü yan yana çarpalım. 30 kere 3 90'dır çocuklar. Yani çekirge 2 dakika sonunda 90 metre ilerlemiş olur.
Videomuzun sonuna geldik çocuklar. Evde tekrar yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.